Doktorlar, yani poliklinik, muayenehane veya daha büyük e, sağlık kuruluşu sahibi olan doktorlara harç öngörüldü ruhsat almadan önce. Veterinerler yine aynı şekilde hayvan polikliniği veya muayenehane açarken ruhsat almadan önce bir harç ödeyecekler. Kuyumculara bu ruhsatı vermeden önce ve galericilere bu ruhsatı vermeden önce bir harç öngörüldü. Şimdi şöyle, burada çok ciddi bir adaletsizlik var. Her ne kadar bu kanunun gerekçesinde adaleti sağlamak yazsa bile nasıl bir adaletsizlik var? Şimdi vergisini düzenli ödeyen veteriner, doktor, kuyumcu, galerici var. Vergisini düzen. Burada gerekçe ne? Dediler ki işte sağlık sektörü gelirlerini doğru düzgün beyan etmiyor. Gelirlerini doğru düzgün beyan etmediği için, çok fazla kazanıp az vergi ödediği için böyle bir düzenlemeye gittik. Ama şunu yapmanız gerekiyor. Bütün verilere sahipsiniz. Bütün verilere sahipseniz özel inceleme yapmanız gerekiyor. Sizin vergi ödemeyen mükelleflere yönelik bir düzenleme yapmanız lazım. Ama harç nedir? Harç herkese yönelik tek rakam, maktu bir rakam tespit etmektir. Burada vergisini düzenli ödeyen iyi mükellef de, vergisini ödemeyen mükellef de aynı harcın muhatabı olacak. Bu adaletsizlik doğuran bir toptancı anlayıştır. Bunu ifade etmek lazım. İkincisi, gerçekten benim hala akıl sır erdiremediğim bir büyükşehir detayı var. Bu harçları sıralamışlar. Demişler ki biz bu harçları alırken ikiye ayırdık. İşte büyükşehir olan belediyeler var. otuz tane büyükşehir il belediyesi var. Buraların merkez ilçelerindeyse bu kuyumcu demişler. Buraların merkez ilçesindeyse veya galerici. Ve nüfusu otuz binin üzerinde bir ilçeyse bu. Oradaki e, kuyumcu altmış bin lira ödeyecek demişler. Ama hemen mesela Sakarya Büyükşehir'in Sapanca, Sakarya Büyükşehir mi? Büyükşehir. İlçesi neresi? Sapanca. Nüfusu ne kadar? kırk altı bin. altmış bin lira ödeyecek harç oradaki kuyumcu. Hemen yanı başındaki Bolu'ya gidiyorsunuz. Bolu Büyükşehir Belediyesi değil ama Sakarya kadar büyük, ticaretin, turizmin hareketli olduğu bir yer. Büyükşehir olmadığı için oradaki merkezdeki bir kuyumcu, o da otuz bin lira ödeyecek.